British Shorthair, sakin doğası, peluş gibi yumuşak tüyleri ve yuvarlak hatlarıyla tanınan bir kedi ırkıdır. Göz alıcı güzellikleri ve uyumlu kişilikleriyle popülerdir. İşte bu zarif kedi hakkında bilmeniz gerekenler. Genel özellikleri: Menşei Birleşik Krallık. Tüy yapısı, kısa, yoğun ve kadifemsi dokuda. Renk çeşitleri, mavi en yaygın olanıdır. Ancak siyah, beyaz, krem, altın, gümüş gibi birçok renk ve desen varyasyonu vardır. Göz renkleri, turuncu, bakır, mavi veya yeşil renklerine bağlı olarak değişir. Vücut yapısı, orta büyük boy, yuvarlak hatlı, kaslı bir gövde. Ağırlık, dişiler 4-5 kilogram, erkekler 5-8 kilogram. Ortalama ömür 12-16 yıl. Karakter özellikleri: Sakin ve uysal. British Shorthair kedileri genellikle sessiz ve huzurlu bir doğaya sahiptir. Bağımsız, sahiplerine bağlıdırlar ancak sürekli ilgi beklemezler. Sevgisini gösteren, nazik bir şekilde ilgi ister, kucak kedisi olmasa da sahibinin yanında olmayı sever. Uyumlu, çocuklar ve diğer evcil hayvanlarla kolayca uyum sağlar. Oyuncu ama dengeli, oyun oynamayı sever ancak diğer bazı ırklar gibi hiperaktif değildir. Bakımı, British Shorthair kedilerinin bakımı kolaydır ancak dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. 1. Tüy bakımı. Haftada 1-2 kez taramak yeterlidir. Mevsimsel tüy dökümünde tarama sıklığı artırılabilir. 2. Egzersiz. Fazla kilo almaya yatkın olduklarından düzenli oyun ve hareket önemlidir. 3. Beslenme. Dengeli bir diyetle obezite önlenmelidir. 4. Diş bakımı. Düzenli diş temizliği, diş eti problemlerini önlemek için faydalıdır. Sağlık sorunları. British Shorthair kedileri genel olarak sağlıklı bir ırktır ancak bazı genetik sorunlara yatkın olabilir. Hipertrofik kardiyomiyopati, kalp hastalıklarına yatkınlık olabilir. Böbrek sorunları, polikistik böbrek hastalığı görülebilir. Obezite, düşük enerjili yapıları nedeniyle kilo almaya eğilimlidirler. İlginç bilgiler. British Shorthair, dünyanın en eski kedi ırklarından biridir ve Roma dönemine kadar uzanan bir geçmişi vardır. Alice Harikalar Diyarında romanındaki Cheshire kedisinin ilham kaynağı olduğu düşünülür. Popüler British Blue, gri renk varyasyonu bu ırkın en tanınan türüdür. British Shorthair kedileri sabırlı yapıları nedeniyle aileler ve çocuklar için ideal bir evcil hayvandır. Video sonu mesajı. Bugün peluş dostlarımızdan biri olan British Shorthair kedisinin özelliklerini ve bakım tüyolarını inceledik. Eğer bu sakin ve zarif kediyi sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.